Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde çarpıcı bir araştırma yapıldı. Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde bir doktora öğrencisi marketleri gezdi. Tam 160 parça tavuk eti alıp inceledi. Tablo ürkütücüydü çünkü 43 tavukta salmonella bakterisi vardı.
Salmonella uygun koşullarda sevk edilmediği sürece bakteri üretir.
O ölümcül bakteri en çok tavuk etinde var. Yapılan araştırma da bunu kanıtlıyor. Neredeyse 4 tavuk etinden birinde bakteri çıktı.
Hem zehirlenme hem de ölümlere neden oluyor.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde bir doktora öğrencisi market, pazar, şarküteri gezdi. 160 parça tavuk eti satın aldı. Sonra da hepsini tek tek inceledi. Ortaya korkunç sonuçlar çıktı. 43 tavukta salmonella bakterisi vardı. Bakterilerin en yoğun olduğu bölge ise kanat etleri oldu. 23 kanat eti örneğinde salmonella bakterisi tespit edildi.
Tavuğun yapısı gereği en çabuk, en erken bozulan yeri kanat.
12 derisiz göğüs eti ve 8 but etinde de bakterilere rastlandı.
Gelen tavuğu biz görebilelim, taze mi değil mi?
Tavuğun tabakta olmaması daha iyi.
Tavuk etinde salmonella bakterisinin en büyük nedenlerinden biri saklama koşullarının uygun olmaması, soğuk zincirin kırılması bakterilerin hızla üremesine neden oluyor.
Soğuk zinciri kırıldığında bir buharlaşma oluyor. Su birikintileri salmonellanın üremesine neden olur.
Tavukların taşındığı kolilerde bakterilere davetiye çıkarıyor.
En kirli üründür karton koliler. Çünkü yere koyarız, sağa bırakırız, sola bırakırız. Bunların da korumasını sağlamak için altına palet koymamız gerekmekte.
Eğer dikkat edilmezse zehirlenmeye, hatta bağışıklığı düşük kişilerde ölümlere yol açıyor.
Bilmediğimiz yerden ürün almıyoruz.